Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Woohoo! Shocking, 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 shocking. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Başlıktan da anladığınız üzere ben üçüncü bir kedi sahiplendim arkadaşlar ve bunu da açık. Üçüncü bir kedi sahiplendim. Bu nasıl sahiplendiğimi anlatmak istiyorum. Çünkü sizin de bu videoyu izleyecek olan birkaç şanslı ya da şanssız bilemiyorum <laughs> kişilerin de fikri olur. Yani kedi istiyorlarsa ve anne, baba ya da başka abla, teyze artık kimse istemiyorsa nasıl siz de eve kedi getirip getirebilirsiniz? Size birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Benim anne babam değil ama Nezotto istemiyordu ve e, zor şartlar altında ikna ettim. Sonuç budur. E, bence güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen başlıyoruz. Ve tabii ki de mucizeyi de size göstermem lazım. Ben buna Muciko diyorum. Değil mi kızım? Tipsiz. Tabii ki de kız arkadaşlar. <laughs> Yani tabii ki de ben bunu sahiplenirken e, aldıktan sonra hemen popişine baktım tabii ki de ve kız olduğu kanaatine vardım. Sonra tabii veterinere götürdük. Veteriner de dedi ki kız dedi. Bu yüzden mutluyum. Adı Mucize. Çünkü Mucize olarak geldi. Bir de ben dedim ki size makyaj yaparak anlatayım. Yeni bir konsept geliştirdim. Belki anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çok anlamamış da olabilirsiniz. Neyse hemen hikayemiz. Oh oh saçım bak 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 bak. Bak görüyor musun? Saçımı yiyor. Saçımı yiyor. Bu böyle, bu böyle. Hayat, hayat da böyle. Mutlu, mutlu, çok mutlu. Ekstra mutlu ama sıkıntı orada. Neyse gözlüğümüzü çıkarıyorum ve hemen Mucize'yi nasıl sahiplendiğimizi kısaca değil aslında bütün detaylarıyla anlatıyorum arkadaşlar. Ben geçen böyle TikTok'a şey attım. Mucize'yi oh bak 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 bak. Mucize'yi nasıl sahiplendiğimizi kısaca anlatıyorum dedim. Video üç buçuk dakika sürdü arkadaşlar. Muciko. Aşkım. Saçımı yiyor. Ve benim ilk sokak kedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu Leo benim ilk kedim. Bu da Lady ikinci kedim. Bu da üçüncü kedim Mucize arkadaşlar. Tek farkı Leo ve Lady benim evimde. Mucize de burada ama yine de tabii ki de benim kedim oluyorlar arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi öncelikle en baştan ben bir başlamak istiyorum. İzin verirseniz. <laughs> Şöyle başladık arkadaşlar. Bir gün. Bir gün değil aslında. Siz bu videoyu izlediğinizde iki hafta önce olacak. Çünkü bu videoyu siz bir hafta sonra izleyeceğiniz için. Bak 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 bak. Bak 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 delirdi. Delirdi bu. Neyse. Biz Allah'ın bir cumartesi günü yirmi bir ha- kumandayı düşürdüm. yirmi bir Haziran cumartesi günü akşam sularında Nezotto bana diyor ki BİM'e gidelim mi? Diyerek başlıyoruz. Diyor ki hani yemek memek bir şeyler alacağım. Hani birlikte gidelim. Yalnız gitmeyelim. Ben de tabii çok sıcak olduğu için diyorum ki hani sonra gidelim olmaz mı? Söz veriyorum işte pazartesi günü gideriz falan fistan. Sonra Benim süt almam gerekiyor ve hemen bu burada hemen karşıda şok var arkadaşlar. Reklam yok bu arada. Diyorum ki ben diyorum şoka gideceğim. Hani çünkü şunlar şunlar yok. O da diyor ki hani şoka gitmişken o zaman hani artık şeye de gideriz. Hani BİM'e gidelim. BİM bir tık daha uzak çünkü. Bu sefer mor bir şeyler denemek istiyorum. Şöyle bir mor bir şey deniyorum ama hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. Ben de diyorum ki iyi tamam. Gidiyoruz. Yani BİM şurada, tamam mı? Biz de buradayız. Mucize koştur koştur bana biri geliyor. Ve sadece bana geliyordu biliyor musunuz? Yani başka hiç kimseye gelmedi. Kendini hiç kimseye sevdirmiyorken o kedi bana geldi. Kediler çünkü hissediyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse ben de bu sırada bir fara süremedim. Ne neyse. Fazla mor istemedim de dur. Hadi kız ne olacak? Neyse işte sonra Allah Allah diyorum. Bu kedi niye bana geliyor hani hiç kimseye gelmiyorken falan oluyorum. Bir de ben hani böyle her sokak gördüğüm her sokak kedisini de almam yani. Hani öyle bir isteğim yoktur. Zaten evimde iki tane kedi var. Hani üçüncü hayalimde bile yoktu. Abi bir, bir anlık bir ara hissediyordum biliyor musunuz? Böyle bir örnek veriyorum. Leo'yu seviyordum, Lady'yi seviyordum. Böyle üçüncü bir kedim nerede gibi bir psikolojiye giriyordum. Lady'yi alırken de aynı psikoloji olmuştu biliyor musunuz? Ve hayır isterseniz Lady'yi nasıl aldığımızı size söyleyebilirim. Lady bu arkadaşlar ve cins olmasına rağmen sokağa attım, atmışlar yani. Gerçekten ben bu Türkiye'yi diyecek bir söz, Türkiye vatandaşlarına diyecek bir söz bulamıyorum arkadaşlar. Bulamamaktayım. Banmam yemeyeyim ama. Ee, neyse. Sonra ben böyle içgüdüsel bir şekilde dedim ki bu kediyi alıyorum. Bu kediyi ben Nezotto'ya getiriyorum. Sonra tabii ki de işbirlikçim olan canım babama yazıyorum ve diyorum ki ben BİM'in orada bir kedi buldum. Ve ben bu kediyi almak istiyorum. Yani almak istiyorum dedim. O da tabii ki de e, o da bir hayvan e, şeyi olduğu için o da tabii ki de dedi ki hemen hani tamam benim için sıkıntı yok ama Nezotto yani babaannen saçımı yoluyordu şu an. Babaannen istemeyebilir hani e, ikna edemezsin gibime geliyor ama ikna edebilirsen çocuğum çocuğum direkt al. Hani o da istiyor çünkü belli yani. Sonra bir şey diyeceğim. Kediyi alıyorum. Bana diyor ki kedi almasaydın da keşke köpek alsaydın. Hani ben öyle bir kadına kediyi zor ikna etmişim. Köpek alsam beni vururdu diye düşünüyorum. Neyse. Şöyle olduk. Bence kötü olmadı ya. Artık başka bir şeye geçmek istiyorum. Kızım. Hayatında kontür yapamayan biri olarak bronzer pardon yanlış dedim. Neyse. Sonra arkadaşlar daha bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. Bir de ben bu kedi yüzünden anlatabilsem bu cadalos. Sonra ben bu kediyi alıyorum işte ve diyorum ben BİM'e girmiyorum ve diyorum ben bu kediyi alacağım, hani almak istiyorum. Alacağım yani ya ben bu kediyi falan alıyorum. O da diyor ki baban işte Nezotto da diyor ki hani saçmalama biz bu kediyi nasıl alalım ee, falan filan, ben ben bu kediyi alacağım. O diyor ki hayır hayatta olmaz. O kediyi ben...
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Falan yapıyor böyle. Ee, ben dedim ki ben dedim sakin ol. Ben bu kediyi alacağım. Bak inata bak inata. Kızım sendeki inat. Neyse sonra <laughs> bu yaptı. Yani yaptığım şeyleri çok önermiyorum ama size de bir fikir olsun diye burada bütün kirli çamaşırlarımızı döküyoruz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Neyse. Neyse. Bir tık utanmacalar. Sonra arkadaşlar işte Nezotto gidiyor BİM'e. Bir de zor gidiyor. Zor ikna ediyorum falan. Diyorum ki ben bu kedinin yanındayım. Ben bu kediden ayrılmam. Bitti o devir falan oldum böyle. Tabii o zar zor kaç tara. Zar zor ikna ettim. Ka- kaç sabitleyicisini evde unutmuşum ya. Gelebilirsin. Gel gel. Üçüncü kediyi nasıl aldığımı anlatıyordum. Sen de fikirlerini belki söylemek istersin. Gel gel yanıma gel. Gel klimanın karşısına işte gel.
Beni çok acı. Dur şunu bir. Şurada dursun da.
Neyse sonra bu BİM'e gidiyor arkadaşlar ama hani hala ikna edemedim yani. Hani belli. Ay bu koltukta. Merhaba bu arada.
Merhaba.
Ha, ikna edemedim yani belli. Bu zar zor BİM'e gidiyor. Ben bu kediyleyim. Hani bir de kedi de pire var mıdır falan filan hiçbir şekilde düşünmüyorum.
Bir yudum alabilir miyim?
Alabilirsin. Hiçbir şekilde düşünmüyorum. Ve hani normalde biraz böyle temkinliyimdir böyle konularda arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki kedileri çok yanaşamıyorum. Zorunluluk hali. E, pire mire bir şeyler getirirlerse falan fistan diyerekten. Ama o kediye direkt ısındım. Sonra ben diyorum ki Nezotto'ya hani ben bu kediyi almak istiyorum. Sonra BİM'den geliyor falan.
Nezot'ta kim?
Sen? Sonra diyor, diyor, diyor ki hayır diyor asla öyle bir şey olmaz. Katiyen bakamam falan fistan. Sonra ben de taktik buldum, dedim ki tamam birkaç saatliğine hani alsın.
Ben anlamadım sanki.
<laughs> Neyse zar zor birkaç saatliğine bahanesiyle en azından eve getiriyorum. Bayağı ama yolda söylenmeye devam ediyordum diye hatırlıyorum. Bu kediye bakamayız. Ben şeyi çok söylüyordu. Yarın ben bu kediyi salarım. Bu kelimeyi çok söyledi. Saldın mı? Kediyle altıncı günümüz. Bir hafta olacak.
Eve girdikten sonra sallanır mı artık anne?
Evet o yüzden. Neyse sonra gel zaman git zaman. Burada sonuçta bu. Şuradan elimde şu an fotoğraf belirdi gördüğünüz üzere. Sonra bu tabii hala mesafeli. Çünkü pire bit falan hani haklı diyecek sözümüz yok. Sonra direkt babama yazıyorum ve diyorum ki ben bu kediyi ben bu kediyi eve aldım. Hani babam hemen arıyor. Diyor ki hani kum, mema, mama ne varsa alın ben size parasını veririm. İşte görüyor musun valla. Neyse biz gidiyoruz şoka. Yo A yüz bire gidiyoruz.
Hanımefendi yanına o kadar para almamış. Biz de iki tane yaş mama alabiliyoruz. Bir tane de kum alıyoruz. Direkt geliyoruz. Kumu falan döküyoruz. Allah'tan ki
E ben mamaların o kadar pahalı olduğunu bilmiyordum ki.
evet öyle bir sıkıntımız var. Ee, ve ben şu iki kombini ya da bu dudak kalemiyle benim konudan konuya bağlayıcı.
Allah Allah.
Şu ikisini çok seviyorum.
Mamadan sonra ruja geçti.
Niye sen bir sussana. Neyse devam ediyorum.
Ay. Bir bak.
Son arkadaşlar. Durun. Heh. Kumunu falan alıyoruz. Allah'tan kum eğitimi varmış. Yani tabii ki de içgüdüsel olarak kum eğitimi falan var. Tabii birkaç tane de pire gördüm şimdi. Yalan söylemeyeceğim. Vardı yani piresi. Ee, sonra işte Nezot ilk başta diyor ki ben bunu yarın salarım. Ben ne yapıyorum? Kuzenlerimi arıyorum. İşbirlikçilerim. Onları buradan izliyorsanız ben teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte bir e, kuziko dayanışması gerçekleştirerek e, kediyi sahiplendirtiyoruz. Tabii ki de kedinin annesi benim bu arada. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey kabul etmiyorum. Kedinin annesi benim. Neyse. Neyse buralara geçiyoruz. Sonra bu biraz işte böyle bakıyorum falan. Direkt zaten eve geldim. İlk kontrol ettiğim şey poposu. Cinsiyeti ne? Çünkü aşırı merak ediyorum. Bir de ben de iki tane kedi olduğu için hani cinsiyet anlayabiliyorum kedilerde küçük de olsa. Tabii ki de kız olduğunu anlıyorum. Orasını anladığınız yoktu çünkü. <laughs> Sonra bir saat bile geçmeden hani Nezot da diyor ki tamam bir şartla sahiplenirim. Eğer bakımını sen yaparsan. Hayır o sahiplenirim kelimesi çıktı ya hani ne şart verirse versin kabul edecektim zaten. Başka bir seçenek yoktu ve ben dedim ki tabii ki de tabii ki de yani yeter ki isteğin bu olsun. Her gün sıçtığı kumu şeyini temizliyoruz yani lütfen. Sonra suyunu değiştiriyoruz hanımefendinin içerine özel e, ağzını temizlemesi için bir fısfıs var. Onu sıkıyoruz. Maması bitmiş sonu dolduruyoruz. Her gün bu mesaiyi harcıyorum yani.
E, veteriner de gitti.
O yüzden bir tebrik edebiliriz. Evet ertesi gün hemen zaten onu veterinere götürdük. İç dış parazitini yaptırdık. Ee, sonra tasma aldık. Mamasını aldık. Kumunu aldık. Pazartesi yani ondan bir sonraki gün pazartesi günü de babam zaten hemen tuvaletini, paspasını, su ve mama kaplarını bir de tırmalama tahtasını almış. Ben de ona hemen sekiz tane yedi tane oyuncak bir tane de ekstra tasma aldım arkadaşlar. Onlar da zaten dün yani perşembe günü geldi. Benim de hikayem böyleydi. Yani siz de eğer kedi isterseniz hiç kimseyi dinlemeyin. O kediyi eve getirin. İnanın ki zaten birkaç saat sonra o kediye zorunluluk hali yani şey tipler var. O kedi gelirse ben evden giderim. Gitmiyorlar arkadaşlar. Bunu da bilin. Ha, evlatlıktan reddeder, reddederlerse benim suçum yok. Baştan söylüyorum taktik. Eğer evlatlıktan reddedilebilme potansiyeliniz varsa ki ben torunluktan reddedilmiş bile olabilirim. Reddedildim mi? <laughs> Bir gülüyor arkadan bir fıs fıs geliyor. Ve kapanışı da mucizeyle yapmak istiyorum arkadaşlar. İki dakika bekleyin. Bizim de hikayemiz böyleydi arkadaşlar.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Eğer Lady'nin de hikayesini bilmek isterseniz ya da Leon'un da hikayesini bilmek isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Tabi yorumlar kapanabilir, onu bilmiyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok sevdiğimi bilin, tamam mı? Öpüyorum.